Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Jaguar XJ. Jaguar XJ ilk defa 1968 yılında üretimine başlanan bir Jaguar modeli. 86 yılında ikinci nesli, aslında birinci nesli 68'de üretiliyor ama 92 yılına kadar birinci neslin 3 farklı versiyonu var. Sonrasında XJ40, X300 ve X308 modelleri üretiliyor. 2003 yılına gelindiğinde ise X350 ve 358 modelleri, 2010 yılına gelindiğinde ise karşınızda görmüş olduğunuz X351 modeli üretiliyor. Bu otomobil 2010 ile 2019 yılları arasında üretiliyor. Üretim Hindistan ve İngiltere'deki fabrikalarda oluyor. Araç 2 litrelik, 3 litrelik ve iki farklı 5 litrelik turbo benzinli ve 3 litrelik Ford tarafından üretilen turbo dizel V6 motorlarla geliyor. Bizim test konumuz olan araç Jaguar XJ 3.0 dizel V6 SWB portfolyo donanım paketine sahip olan versiyonu. Bunun bir de LWB olanları var. Onlar long versiyonları, yani bundan daha uzun. Yani bu araba uzun, onlar daha da uzun. Mesela şöyle, bu otomobil 3033 mm iken bunun LWB yani LWB long versiyonu 3157 mm olarak üretiliyor. Dizel versiyonun ağırlığı 1800 kilo civarında. Yani bu karşınızda görmüş olduğunuz otomobilin ağırlığı 1800 kilonun biraz üzerinde. 520 litrede bagaj hacmi sunuyor Jaguar XJ'nin bu versiyonu. XJ'nin eski bir versiyonunda videosu kanalda vardı. İzlemek isteyenler Jaguar yeşiliyle o arabayı da izleyebilir. Gerçekten çok güzeldi. Üzerindeki motor 3 litrelik dizel V6, 275 beygir güç ve 600 Nm tork üretiyor. 0-100'ü de 6 ileri tork konvertörlü şanzıman ile beraber 6.4 saniye. XJ'nin Temmuz 2019'da bir de elektrikli versiyonu planlanıyor fakat 2020'de bu versiyon iptal ediliyor. Araç dünya çapında 2010 yılında 10.000 adette satışa başlıyor. En çok satışı ise 2013 yılında 19.677 adetle kapatıyor. Sonra azalarak devam ediyor. Jaguar XJ İngiliz Kraliyet ailesi tarafından da kullanılıyor. Mesela David Cameron bu otomobili galiba birkaç sene kullanmış ama zırhlı bir versiyonu kullanmış. Benim test konum olan bu otomobil ise ilk defa Güler Sabancı tarafından alınan ve makam aracı olarak kullanılan bir otomobil. Araç iki önceki sahibi tarafından Sivas'a getiriliyor. Güler Sabancı'dan alınıyor ve sonra da iki tane el değiştiriyor. Eski sahibini de tanıyorum, yeni sahibini de tanıyorum. Araç sahibine de bu arada teşekkür ediyorum bu otomobili bize sunduğu için. Şimdi aracın teknik detaylarından bahsettik. Muhteşem güç çıkışı olan motorundan ve 0-100'ü 6.4 saniye olan performansından bahsettik. Bu arada bu otomobil arkadan itişli bir otomobil. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde mercekli farlar var. Hem uzunlar hem kısalar mercekli. Altta bir de LED gündüz aydınlatması var. Ön park sensörü ve far yıkamaları mevcut. Ortada Jaguar logosu olan bir panjur var. Panjur kromla kaplanmış, oldukça güzel gözüküyor ama bu üzgün bakışlı far tasarımını çok fazla beğenmiyorum. Yan tarafa geçtiğimde bu donanım paketiyle birlikte gelen jantları görüyorsunuz. Jantlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Mat krom kaplı 245-40 20 ebatlarında lastiklerle sarılı. Yan tarafta şöyle Jaguar yazılı detaylar var. Araç bayağı uzun bir araç arkadaşlar. Biraz kupevari bir tasarımı da var. Yukarıda ikili bir sunroofu var. Yani önde arkada iki tarafta da sunroofu var. Şöyle yandan Alıcı gözle baktığım zaman inanılmaz sportif ve güzel gözüküyor ve cam çerçevelerin etrafındaki krom da çok güzel olmuş. Arkasına doğru geçtiğim zaman J-Black diye adlandırılan stopları görüyorsunuz. Bunlar oldukça güzel gözüküyor. Yukarıdan aşağı doğru iniyor ve arabayı hakikaten farklı bir ambiyansa bürüyor. Burada da bir tane Jaguar logosu var. Alt tarafta iki tane egzoz çıkışı ve arka park sensörleri yer alıyor. Şuraya bastığım zaman bagaj kapağını açabiliyorum. Elektrikli bir bagajı var. 500 litrenin üzerindeki bagaj çok büyük gözükmüyor açıkçası. Şunu da şöyle kapatayım. Burada gördüğünüz gibi raylar var. Burasının içi komple kaplı ama bagaj ağzı birazcık dar. Dönemin Ford modelleri gibi diyeyim. Zaten bazı ortak parçaları da var. Onu biliyorsunuz. Şuradan kapatalım. Bu arada bu otomobilin şasisi komple alüminyum olarak yapılmış. Yani hafif bir gövdeye sahip bu otomobil boyutlarına bakacak olursak. Şöyle biraz yukarı çıktım. Yukarıdan baktığım zaman şöyle cam tavan güzel gözüküyor hakikaten. Araçta 4 kapıda anahtarsız giriş ve çalıştırma da var. Oldukça tok kapıları var. Kapıların üzerinde maalesef vakum yok. Burada makam perdeleri var. Bunları manuel olarak açıp kapatabiliyorsun. Şöyle çektiğim zaman açılıyor. Bıraktığım zaman kapağı kapanıyor. Buralar deri kaplı, yumuşak, dikişli. Araçta Bowers Wilkins ses sistemi var. Bu oldukça güzel bir ses çıkartıyor. Burada Jaguar yazılarını görüyorsunuz. Bunlar oldukça güzel. Ahşap kaplamalar. Buralar deri, buralar deri. Üst zaten deri. Şurada küllükleri var ve alt tarafta orijinal kulaklıkları var. Tabi buralar bile deri. İç kısımlarsa bir kumaşla kaplanmış. Eşiğinde Jaguar yazısını görüyorsun. Oldukça güzel gözüküyor. İçerisine baktığımda 3 tane kafalık var. Kafalıkların üzerinde Jaguar logoları da soğuk baskı olarak basılmış. Delikli deri koltukları var. Bu otomobilde 4 koltuk ısıtma ve 4 koltuk soğutma yer alıyor. Şuradan hemen bir kol dayanağını açalım. Kol dayanağı iki bölmeli. Burası içerisinden bardaklık ve ses girişi çıkan yuva. Şurası ise içerisinden Jaguar ekranı çıkan yuva. Buradan tüm bilgi eğlence sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Klimayı da kontrol etmeniz mümkün. Buradaki menü komple Türkçe arkadaşlar ve dokunmatik olarak çalışıyor. Buradan farklı menülere geçiş yapabiliyorsun. Televizyon, radyoyu da kontrol etmen mümkün. Şimdi burayı kapatalım. Ortaya geldiğimde burada kocaman bir şaft tüneli var ve şurada bir klima menfez alanı var. Menfezler yukarıda, öndeki menfezlerle aynı. Dijital çift taraflı bir kliması var. Alt tarafta da koltuk ısıtmalar ve soğutmalar var. Bu tuşa bir defa basıyorsun. Şuna basarsan soğutma açılıyor. Buna basarsan ya da kırmızıya basarsan ısıtma açılıyor. Ve burada 12 volt çıkışı var. Arkada oturan iki kişi için. Jaguar'ın koltuklarının arkasında terekler var. Bu eski XJ'lerde de vardı. Böyle açılıyor. Şurada bir krom beliriyor. Bunlar notebook tereği olarak geçiyor Jaguar tarafında. Şöyle kapatalım. Bilgi eğlence ekranı yine burada da görülebiliyor. Bunlar da orijinal. Yukarı çıktığımda burada tutamaklar var. Etrafı kromla kaplanmış. Ortası şöyle deri dikişli malzemeyle kaplanmış. Burada da bir tane askılık var. Üst kısmı süetle kaplı. Tavan tamamıyla süetle kaplı. Bu da opsiyon olarak alınan özelliklerden bir tanesi. 2011 güncellemesiyle geliyor bu. Öncesinde yok. Bu 2010'da üretime başlıyor çünkü. Burada yine yan tarafta kadife güzel fitilleri görüyorsun. Bunlar gerçekten lüks duruyor. Ve bir tane askı aparatı ve ayarlı emniyet kemeri mandalı mevcut. Arkadan ön tarafa bakış da benim gözümün önünden böyle. Bakın burada bir tane makyaj aynası ve aydınlatma var.
Bunun aynısı sol tarafta da mevcut. Yine XJ'nin tavan kısmında aydınlatmalar var. Bunlar sarı yanıyor. Buradan da perdeyi ve sunroof'u ayarlaman mümkün. Yani arka taraftakine bayağı bir şey sunulmuş. Diz mesafesi bu otomobilde 5 parmağın üzerinde. Benim boyum 1.78 ve baş mesafesi abi şöyle yine 5 parmağın biraz üzerinde. Arkada bir de elektrikli makam perdesi yer alıyor. Hemen öne gelelim. Kapılar gerçekten ağır ama Ford hissiyatı var. Şuralar kalın kalın yapılmış. Yine deri kaplı, ahşabı. Ön iki koltukta 3 tane hafıza var. Burada tek tuşla açıp kapatabildiğiniz camların ayarları, ayna kapama mevcut ve şuradaki krom kaplama, aynı zamanda kapı içi gözü gerçekten lüks duruyor çünkü buralara kadar deri kaplı. İçerisine baktığımda yine Jaguar logolu koltuk kafalıklarını görüyorsunuz. Burada da delikli deri koltuklar var. Çünkü ön koltuklarda da ısıtma var ve soğutma da mevcut. Şimdi burada elektrikli koltuk ayarları var. Aynı zamanda şurada Jaguar yazılı bir eşik yer alıyor. Buradan koltukları ileri geri ayarlayabiliyorsun. Buraya bastığım zaman minderin içine doğru gittiğini görüyorsun. Şöyle bastığım zaman minder uzuyor abi. İleri geri sırtlık ayarı. Buradan bel destek ayarını yapabiliyorsun. Şuradan da sırtlığı, yani şu yanlardaki destekleri açıp kapatman mümkün. İçerisine bindiğimde şu kaplamayı görüyor musun abi? Bak şu devam ediyor, ediyor, ediyor. Ortada bir Jaguar yazısı var ve camın etrafı bile deriyle kaplanmış. Muhteşem güzel gözüküyor. Burada havalandırma menfezi, iç ışık şiddeti ayarı, sis var ve arka bagaj kapağı açma tuşu var. Otomatik far, otomatik silecek, hız sabitleme. Buradan da çarpışma önlemenin mesafesini ayarlayabiliyorsun. Bluetooth telefon ayarları ve şurada bir tane direksiyon ısıtması var. Bu otomobilde ASL diye bir donanım var. Tuşu da burada. ASL'ye bastığın zaman yarı adaptif hız sabitleme sistemi çalışıyor. Yani öndeki yavaşlayınca hız sabitlemede giderken seni de yavaşlatıyor. Ortada dijital bir kadran var abi. Bu kadran gerçekten güzel çalışıyor. Bu sağ taraftakinde yol bilgisayar menülerine girebiliyorsun. Mesela işte araç ayarları, trip ayarları gibi ayarlara buradan girmen mümkün. Yine buraya navigasyon varsa navigasyon yansıtabiliyorsun ve ses sistemi ayarlarını buradan görebiliyorsun. Hararet ve yakıt deposunu da buradan görmen mümkün. Bu karşımda görmüş olduğun direksiyon çok güzel bir direksiyon. Ahşap kaplı, bak alt kısmı deri, üst kısmı ahşap, Volvo'lardaki gibi ve elektrikli olarak çalıştırman mümkün bunu. Ortaya geçtiğimde burada iki tane havalandırma menfezi. Bunun etrafı da deri, dikişli bir deriyle kaplanmış. Bir Jaguar XJ saati. Burada içerisinde geri görüş kamerası da olan bir ekran var. Bu ekran dokunmatik çalışıyor. Mesela şuraya basıyorum. Buraya bastığım zaman koltuk soğutmaları açmam mümkün. Ve aynı zamanda ön koltuklarda masaj da var. Onu da buradan açabiliyorsun. Buradaki menülerde Türkçe olarak çalışıyor ama bu ekrana gelen uyarılar İngilizce olarak geliyor. Aşağı indiğim zaman burada yine koltuk ayarlarını açabileceğim bir tuş var. Şurada ikili ekran diye bir tuş var abi. Buna bastığın zaman ikili ekran menüsü açılıyor. Bu ikili ekran olayı da şu. Bak şimdi buradan bakınca ayarlar menüsünü görüyorsun. Şöyle çeviriyorum. Bu tarafa baktığın zamansa televizyonu görebiliyorsun. Böyle bir ikili ekran olayı var bu otomobilin. Bu gerçekten çok farklı bir olay. Birçok Otomobilde göremeyeceğin bir detay. Aşağı indiğimde dijital çift taraflı bir klima var. Burada şanzıman kolu var. Mesela arabayı stop edeceğim şimdi. Stop ettiğim zaman bu şanzıman yuvası içine doğru gidiyor. Burada kar modu var. Burada da bir sport modu ve dijital bir park freni yer alıyor. Şurası lacivert bu alan. Burası siyah ve geri kalanı kahverengi olarak kaplanmış. Burada iki tane bardaklık var abi. Etrafı kromla kaplanmış. Kapakla kapatabiliyorsun. Şurada şöyle bir alan var. Kromun içerisinde şu tuşa bastığım zamansa buradaki kol dayanağı açılıyor. Bunun içerisinde iki tane USB, bir tane AUX girişi de mevcut. Sağa geçtiğinde dokunmatik açılan, şöyle şuna dokunduğun zaman da basmıyorsun bak. Dokunduğun zaman açılan bir torpido gözü var. Aydınlatmalı bu torpido gözü ve içerisi de kaplı. Yukarı çıktığım zaman yukarıda burada ışıklı makyaj aynaları ve otomatik kararan iç dikiz aynası da mevcut. Jaguar XJ'nin iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım ve sürüşe geçelim. Bu otomobilin sürüşünü size anlatmayı çok istiyorum. Hadi gidelim. Jaguar XJ'nin içerisindeyim. XJ gerçekten donanımıyla beni etkileyen bir otomobil oldu. Yani dönemine göre, 2011 yılına göre baktığın zaman abi arabanın dışı değil sadece, içerisi de muhteşem güzel ve muhteşem dolu. Özellikle arka koltuk soğutmaları birçok otomobilde bulamayacağım bir detaydı. Aracın koltukları oldukça rahat. Bu minder kısmını uzattığım zaman gerçekten feraha erişiyorum. Muazzam güzel. Direksiyon zaten böyle iç kısmı böyle içe doğru gömük gözüküyor. Buradaki krom kaplamalar, ahşaplar, konsol abi çok hoşuma gitti. Yani buradaki ekran falan çok güncel değil. Tamam eyvallah ama ya şöyle bir şey var. Buradaki saati, bu otomobilin şuradaki ahşap kaplaması, en küçük detayının bile deriyle kaplı olması bana inanılmaz lüks hissettirdi. Donanım olarak dönemine göre bir eksiği yok. Bu otomobilde şerit takibi yok ama çarpışma önleme ve kör nokta uyarı sistemi mevcut. Dış aynaların ikisi de karartmalı. Geri vitese taktığım zaman sağ ayna aşağıda iniyor. Aracın bu arada NCAP'ten test sonucu 5 yıldız. Üzerine inşa edildiği bu platform aslında Ford grubundan, bildiğim kadarıyla çok detayına ulaşmadım ama bir kaynakta sadece bulabildim. Ford grubundan alınan bir platformun değiştirilerek uygulanmış hali. Range Rover Velar'da kullanılan platforma da benziyor bu platform. Onlar XF'teki platformla aslında aynı platform diye geçiyor. Bu da biraz daha uzun olması lazım o platformun. Zaten bunun daha uzunu da var dediğim gibi. LWB versiyonu da var. Onlar biraz daha da geniş bu otomobile göre. Aracın direksiyonu bu boyutuna göre hafif geldi bana. Yani çok böyle ağır bir direksiyonu yok. İçerisinin lükslüğü bu otomobili kullandığında bu otomobili kullanıp başka bir otomobile bindiğinde kendini aratır. Onu söyleyeyim. O kadar lüks hissettiriyor. Ya her tarafı mı böyle kaba kaba deriyle kaplı olur? Her tarafı mı gerçekten orijinal durur bir otomobilin? Bu otomobil öyle duruyor açıkçası. Ön camın yatık olması, bu arada ön camda da rezistans var. Ön camın yatık olması, astunlar kalın değil ama biraz yatık gelmesi görüş problemine sebep oluyor. Sol çaprazda, sağ çaprazda böyle bir detayı var. Aynaların açıları gayet güzel. Orta aynadan, yan aynadan her tarafı net bir şekilde görebiliyorsun. Ama böyle bir tık tabii basıklık hissiyatı bu otomobilde oluyor.
Bir de bayağı bir yere yakın gidiyorsun. Hani lüks bir otomobilde çok yere yakın gitmek bilmiyorum herkesin tercihi midir ama bir CLS kullanıcısını bu otomobil kesinlikle etkiler. Yani der ki abi adamlar bak bu adamlar da yapmış. Hakikaten sadece biz değil bu adamlar da yapmış ama cam tavan acayip ferah hissettiriyor. Onu da söylemek lazım. Arabanın camlar çift cam. Yani buradan camı indirdiğim zaman arada görüyorum çift cam. O yüzden cam kısmında da bir yalıtımın olduğu doğru. O da güzel bir detay katıyor bu otomobile. Soğutması acayip güzel çalışıyor ama derilerden dolayı araba bayağı bir ısınıyor. Güneş altında bıraktığın zaman çok sıcak bir arabaya oturuyorsun. Ama soğutması güzel çalışıyor. Tıkır tıkır seni soğutuyor. Süspansiyonları ya uzun yolda giderken yumuşak hissettiriyor. Hiçbir problem yok. Ama bozuk yollara girdiğin zaman biraz salınımdan sonra arabanın ağırlığı da güzel. Yani 1.8 ton. Salınımdan sonra bir dibe vurduğu oluyor süspansiyonun ve biraz laşkalaşıyor bozuk yollara girdiğin zaman. O da biraz Ford karakteristiği bana hissettirdi bu otomobilde. Onun dışında gerçi Range Rover'larda da bu karakteri hissediyorum açıkçası. Çok benzer yapıları var. Bu jantlarla beraber uzun yolda dediğim gibi davranışları gayet güzel. Arkalar zaten bağımsız süspansiyonla geliyor. O sorulmamalı bile bu otomobilde. Yalıtımı da bir o kadar beni etkiledi. Jaguar modelleri, yani yalıtım olarak bizim ulaşabileceğimiz Jaguar modelleri çok afaki değildi ama bu otomobilin yalıtımını ben beğendim. Gerçekten de segmenti paralelinde bir o yalıtımı var bu otomobilin. İçerisinde yani bindiğin zaman buraya konsolun bu dolgun yapısından dolayı arabayı çok büyükmüş gibi hissetmiyorsun ama ya böyle dar yerlerden falan geçtiğin zaman büyüklüğü hissediliyor. Uzun yola çıkıp gazladığın zaman da açıkçası kendini çok büyük hissettirmiyor. Elinin altında biraz küçülerek gidiyor. Böyle bir şeyin arkasına geldiğin zaman veya böyle bir solladığın zaman bakıyorsun araba bitmiyor abi. Diyor ki evet araba büyük. Hakikaten büyük bir arabanın içerisindeyim diyorsun. Araçta bir de adaptif bir şasi kontrolü var. Yani yolun eğimini ve yoldaki olan biteni aracın altındaki sensörler vasıtasıyla, aracın farklı yerlerindeki sensörler vasıtasıyla tahlil ediyor ve ona göre bir süspansiyon ayarı yapıyor. Hızlı giderken süspansiyonları biraz daha sertleştirebiliyor. Bu aynı zamanda bu otomobilin bir kronik problemi. Bununla beraber tuş soyulması, soğutma tertibatı ve yakıt hattı da bu otomobilin kronik problemlerinden diğerleri. Araçta bir de sensör problemi birazcık oluyor arkadaşlar. Parçaları da zaman zaman bulunamıyor. Yurt dışından getirmek zorunda kalabiliyorsunuz. Öyle bir durumda var. Şimdi şöyle aracın yalıtımına ve yol tutuşuna gelelim. O detaylarından bahsedelim. Bu araba şu an ortalama 1,5 milyonla 2,5 milyon arasında fiyata satılan bir araba. 2011 model ama gördüğünüz gibi zaten bayağı bir lüks. Şimdi mesela ben arabayla 150 km hızda gidiyorum ve 2100 devirde gidiyor şu an. Ve hızı da açıkçası hiç hissettirmiyor. Net bir şekilde bu otomobilde gazlaması acayip keyif de veriyor. Çok da güzel yol tutuyor. Onu da açıkçası bayağı bir beğendim ama direksiyonu birazcık hafif kalıyor. Çok net, biraz hafif. Yani netliği çok güzel ama bir tık hafif kalması evet etkiliyor. Neyi etkiliyor? Bazen virajlarda araba beklediğinden daha iyi tepkiler veriyor. Çünkü büyük bir araba, o tepkiyi vermesini beklemiyorsun. Abi beklediğinden çok daha iyi tepkiler veriyor. Pıtır pıtır dönüveriyor. Şimdi şöyle duralım ve bir ufaktan bir dip gaz yapalım. 0 yüzünü ölçelim bu arabanın. Evet, hafiften sararak kalktı.
Bak dizel motora bak abi. Abi hiç dizel gibi değil ya. 100, 110, 130, 140, 160. Bir de buradaki ibre sen gazladıkça açılıyor. Mesela şu an 170'teyim, 200 yavaş yavaş açılıyor. Araba yaklaşık 180 civarında 3000 devirlere geliyor. Şanzımanın vites geçişlerini hiç hissetmiyorsun. Acayip güzel vites geçişleri var. Yani tabi atarken böyle tork konvertörlü olduğunu belli ediyor. Biraz böyle hafif geçten atıyor ama ya motor o kadar güçlü ve torklu ki kesinlikle ve kesinlikle o şanzımanın yavaşlığını kapatan bir motor yapısı var bu otomobilin. O konuda hiçbir problem yok. Virajlar inanılmaz güzel bu arabayla. Böyle pıtır pıtır virajları döne döne gidiyorsun. Az esniyor. Bazen böyle arka taraftan biraz beklentinin üzerinde esneyebiliyor. Yani önü hafif havalanıyor da arka tarafa oturup gidiyormuş gibi bir hissiyat oluyor bazı virajlarda. Bak mesela şu an 160'tayım, ses başladı. Sunroof'tan geliyor ses zaten. 180'lere geldim ve inanır mısınız gaza %20 falan basıyorum. 3 litrelik dizel motoruyla beraber performansı çok çok iyi. Ya böyle gaza azıcık bir basasın gelmiyor. Çünkü bastığın zaman araba direkt yürüyor ve gidiyor. Bak şimdi ayağımı bıraktım. Hafif bastım. Şu an %10 falan. %20 bastım abi. Bak şimdi 130, 140. Ya o kadar rahat hızlanıyor. Bak hiç değiştirmiyorum. 150. O kadar rahat gidiyor ki ve gaz pedalı da o kadar tepkisel ki çok hoşuma gitti. Frenleri de güzel çalışıyor. Fren pedalında bir tık boşluk var. Yani ne kadar basarsan o kadar tutuyor fren. Böyle laps diye seni oturtmuyor onun ortasında. O da konforu etkileyen olumlu detaylardan bir tanesi. Yalıtım ya abi 130'lara kadar falan bir şey yok. Ondan sonra sunroof'tan başlıyor. 160'tan sonra belirgin oluyor biraz. Sunroof perdesini kapatırsan 160'tan sonra da sessizliğini koruyabiliyor. Çok az bir yol sesiyle ilerliyorsun. Motor sesi zaten hiç gelmiyor. Uzun dönem yakıt tüketim ortalaması 10.4 litre bu otomobilin. Ortalama aldığım verilere göre şehir içinde 10-13 litre arasında bir yakıt tüketimi oluyormuş. Şehir içinde, şehir dışındaysa 8 litre bandında bir yakıt tüketimi oluyormuş. Tabii gazlarsanız bu yakıt tüketimi artabilir ama ortalama tüketim bu şekilde oluyormuş. Jaguar XJ böyle bir arabaydı. Lükslüğüyle ve detaylarıyla beni çok büyüleyen bir araba oldu. Ne yalan söyleyeyim, içerisine bindiğimde bu kadar lüks hissedeceğimi zannetmiyordum. Dışarıdan baktığımda evet güzel bir arabaydı ama işte buradaki ekranın özelliği, diğer tüm donanımların full olması çok güzel bir detay. Kronikleri olan bir araba. Bir Mercedes kadar çok parça bulamazsın. Bir BMW kadar çok parça bulamazsın. Fakat yurt dışından getirme imkanın varsa bu otomobil gerçekten kullanılabilecek diğerlerinden farklı bir otomobil. İçerisine bindiğim zaman kaputun çıkıntısı gözümün önüne gidiyor. O da gerçekten çok güzel bir hava bırakıyor bana.
Hoşuma giden detaylardan bir diğeri de oldu. Bu arada kafalıklar da elektrikli çalışıyordu. Az önce onu söylemeyi unuttum size. O da güzel bir detaydı. Jaguar XJ böyle bir arabaydı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ben çok eğlenerek kullandım bu otomobili ve çok hoşuma gitti. Bir gün bir Jaguar marka otomobilin olmasını da bu otomobil sayesinde istemiş oldum şu an açıkçası. Biliyorsunuz öyle bir hedefim var. Tüm marka otomobillere binmek istiyorum. İnşallah bunlardan bir tanesi de Jaguar olur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çokça iyi bakın. Görüşmek üzere.